Çok mutlu oldum aslında. İlk defa balona biniyorum ve çok hoşuma gitti.
Ben hiç görmedim yukarıdan Pamukkale'yi. Hayatımda ilk defa bir balona biniyorum.
Mutlu Çarşamba projesini daha önceden duymuştum. Çok güzel bir etkinlik yapmışlar.
Hayatımda ilk kez uçtum.
Bugün teşekkürlerimi iletirim bize burada bu heyecanı yaşattıkları için. Sağ olsunlar, sayelerinde Pamukkale'yi, antik tiyatroyu ve denizin bir kısmını havadan görme imkanımız oldu.
Çok güzeldi. Yani uçmayı çok sevdim. Bir daha da yapmayı istiyorum.
Benim gözlerim görmüyor. Arkadaşlarım bana anlattı havadayken. Çok mutlu oldum.
Çocuklarımızın bugünkü heyecanını bence daha fazla ne yaparsak yapalım veremezdik. Bu heyecan onlara daha çok şey katacağına, onlara daha çok en güzel yarınlar sağlayacağına çok eminim. Çünkü bir insanın, bir çocuğun umuduna bir parça vermek, onlara bir sulamada, bir toprakta biraz bizlerden bir şeyler katmak, çocukların yarınlarına en güzel gelecek sağlamanın bedelleridir.
Mutlu Çarşamba projesi normalde her çarşamba özel sporcuların, özel eğitim öğrencilerinin ve engelli öğrencilerin sportif etkinlikleriyle yapıyoruz. Pamukkale'de balon uçuşu planlayalım dedik. Görme engelli ve bedensel engelli sporcularımız bugün balon uçuşunda oldukça güzel bir gün geçirdiklerini düşünüyoruz. Bedensel engelli öğrencilerimiz de görme engelli öğrencilerimize betimlemeler yaparak bugünü onlara anlatmaya çalıştılar ve güzel de bir gün geçti.